Hadi. Bu taraftan, bu taraftan, şuradan. Eve mi gidelim? Kirli. Gel böyle gel böyle. Kirli. Şöyle gel şöyle. Şöyle gel. Sen şaka maka iyice dışarının işini bitirdin ha kafanda.
Kimi gezdiriyor?
Kirliyi bir gezdireyim dedim ama bugün...
Ay Kenan abi bu ne olmuş böyle? Öküz gibi olmuş ha.
Ya. Ya. <laughs> Ya tosun gibi oldu maşallah benim oğlum. Oo. Ne sana o? Hadi gel dükkana doğru gidelim mi? Ha? Herif. Kirli. Eve mi gidelim? Günaydın canlar, merhabalar. Kirli, kirli dışarı çıktı ama vallahi dükkanı değil bahçeye çıkarttım, bahçeyi bile. Tamam gel hadi gel. Gel tamam dur dur. Kirli. Şşt. Ne yapıyorsun? Hadi eve gidiyorsun tamam gel. Eve gidiyorsun tamam, sen dışarı istemiyorsun belli. Hadi yürü. Gidiyoruz o zaman tamam. E, e, ben dediğim gibi değişiklik olsun ama gel şöyle gel. Kirli artık dışarıda unutmuş. Herif. Dükkana gidelim mi? Kirli. Kirliyi biraz e, dışarı çıkartayım. Hava alsın dedim ama onun sayesinde ben de hava alırım hesabı. İkimiz de eve alıştık galiba böyle giderse.
Özgür Baba hoş geldin. Hiç sorma vallahi artık. Saraya alışan sokaklara inmek istemiyor nedense. Evet. Betül. İfşa ederim seni bak. <laughs> Ya aşk. Aşk sahalara çıktı da. Evet. Davut. Bir bağır bakayım Davut diye. Bu Davut kimmiş lan? Bütün kediler Davut diyor. Davut. Koş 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 gel. Kirli. Kral. Hadi sarayına gide gidelim hadi. Sen alışmışsın o koltuğa. Sokaklar sana dar gelir gel. Canlar sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Yüzümü göstermek istemiyorum. Takıcı ne diyor? Geçici çiş taktılar. Çiş çiş çiş. Allah kimseye düşürmesin. Gerçekten kötü bir durum. Yani dükkana bilmiyorum ki giderse götüreceğim ya. Gerçekten şu anda ee, birkaç gündür öyle bir sıkıntılar içindeyim ki dişlerime dolayı. Ama ağrıyor çok şükür. Nasıl bir ilaç verdilerse artık Murat Övüç müyüz neydi? Kes diye bağırıyor da şimdi ben de onun gibi bağıracağım herhalde. Hadi kirli. Hadi dükkana gel hadi. O zaman eve gidelim hadi yürü. Gel. Eve mi gidelim? Gel hadi gel. Hadi gidelim gel. Tamam. Ne istiyorsun baba? Karar ver. Gel ileride yeşillik var oraya gidelim mi? Gel şöyle gel şöyle. Şöyle gel hadi. Şöyle gel. Gel bir şu. Bak burası güzel gel. Konuş bana şuraya gel. Bak şuraya güzel gel. Gel gel. He? Tamam geç buraya. Bak bura güzel. Bura güzel. Şöyle yapayım. Seni bırakayım şöyle dur. Heh. Şöyle iki dakika bekle. Özür diliyorum arkadaşlar. Şöyle nasıl olacak? Şöyle yapalım. Ve heh. Yavaş sakin. Ve orada biraz dur. Umarım.
Herif şeyin farkında mesela, bak o tasma var ya şimdi, eğer ot diyor. Onu şimdi o şekilde ileri doğru çıkartamayacağının farkında, geri geri çekiyor. Bak mesela böyle geniş alan oluyor. Geri geri çekip öyle çıkartıyor. Ne Betül, çay mı dedin? Betül. Çay mı dedin?
Getireyim mi?
Dur ben alırım. Dur ben alırım. <laughs> Dua etsem. <laughs> Dur. Gözüm onda, afiyet olsun dostlar.
Teşekkürler Kenan abi. Kedin kaçmasın boş.
Bak, bak öyle bir yerde ki yere koymuşsun.
Ver hele.
Sana, ya bilerek yapıyorsun bak. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Özlemişim. Ne zamandır çay içmiyordum. Bak seninki oradan çıkmış Betül ne diyor bak. Sana hiç mi çay demlemedim de öyle konuşuyorsun diyor. Ne zamandır çay da içmiyordum.
Kim diyor ona? Aşk olsun Kenan abi, helali hoş olsun.
Hazine müsteşarı. <coughs> Herif çalışır biz yeriz. Kille. Oğlum gel yanıma. Vallahi var ya arkadaşlar. Adamın ağzının tadı yok. Ne yemekte ne içmekte. Allah düşmanımı dahil düşürmesin. Sağlıktan. Amanın bu. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
Kirli. Çocuk o kadar alışmış ki ev ortamına. Kapıdan dışarı çıkacağımızı anladı. Ev, ev, acayip bir bağırma sistemi. Seni bırakır mıyım oğlum? Anca beraber kanca beraber lan. Ekmeğin arasına bir şey koyup vereceğim mi? Nispet yapıyorsun değil mi? Yiyemeyeceğimi biliyorsun. Allah razı gelsin, sağ ol. Lan nereye yiyecek? <laughs> Hepsi boş boş hikaye. <coughs> Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Yemiş kadar olduk, sağ olasın. Kirli nerede abi? Kirli karşında dostum, bak kirli burada. Teşekkür ederim canlar. Bugünler de geçer Allah'ın izniyle ya. Hep böyle kalacak halimiz yok. Sağ olsun güzel doktorlarla çalışıyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim. Türkiye'de sekiz tane mi dokuz tane mi klinikte yapılan bir işlem var. Anında protez diş çıkıyor anında. Adamlar bir işlem yaptı. Ne oluyor, ne yapıyor derken adamlar bildiğin ağzımı iskele kurdular arkadaş. Filmin sonunda bir baktım, aa çok güzel bir diş. Fakat bu dişi kullanamıyorsun, ısıramıyorsun. Yani bir de damak yapın ne kadar sağlıklı olup hızlı ilerlerse ona göre dişleri çabucak iyileştirip takıyorlar. Ben şöyle yapayım arkadaşlar. Müsaadenizi isteyeceğim. Ee, şöyle çevireyim kamerayı kendime, pardon. Bayanlar yemek yiyor, onları göstermeyeyim. <coughs> Özür dilerim. Yani o dişler... Sağ ol kardeşim. Af, af, canlar afiyet olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Çıkacağım eve. Yani şimdi bu işlem bana bağlı. Ne kadar sağlıklı tutup ne kadar iyi bakarsam bir an evvel o hızlanacak. Şu anda bu takılan dişler şey e, ne deniyor işte, anladınız siz onu. Ama güzel olan bir şey var. Bildiğin normal şey, değişik bir şey. Kemik mi diyorlar, plastik mi diyorlar. Ee, şimdi o ödül geceleri falan var. Bunlara istinaden acilen bunları yaptılar. Ee, ilerleyen süreçlerde zaten kliniği de paylaşırım sizlerle. Şu an paylaşmam bazı şeylerden dolayı yasak. Hadi çıkalım mı oğlum? Kirli. Hadi yeter bu kadar. Hadi eve gidelim. Hadi oğlum. Herif gelmeyeceğim ben. Ha? E, ne yapacağız diye böyle oturacağız mı?
Hadi gel. Gel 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 gel. Gel eve gidelim, ayaklarımı yıkayıp güzelce bir temizlenelim hadi. Aferin benim oğluma. Hadi yürü. Hadi oğlum. Hadi oğlum benim. Apartmana. Geç. Geç babanın ağzına tükürüm ha. Kirli yürü ya. Gelmeyeceğim ben. Dostlar yayını kapatayım, sonra tekrar devam ederiz, olur mu? Kirliyi bir alayım içeriye müsaadenizle. Tamam mı oğlum? Hadi. Tamam. Hadi sizleri seviyorum. Görüşürüz canlar.